Asya! Asya!
Nefes! Nefes! Koş kocanın kurbanı geldi. Nefes!
Haydi bismillah.
Nefes! Gel kurban kesilecek. Haydi.
Tahir, uyan ne olur korkuyorum.
Korkuyorum değil, korkayım.
Az önce öyle demiyordun ama. Ya uyan Tahir, korkayım.
Ben korkayım demedim.
Onu da diyeceğim günler gelir inşallah.
Subhanallah.
Nefes! Nefes! Gel kocanın kurbanı geldi koş. Nefes! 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 Kız Nefes gelsene.
Asiye abla, sen Saniye Hanım'a en güzel anlarımın katili diyordun değil mi?
He dedim.
Deme artık.
Yine mi ettim onu?
Asya! Bir tülbent getirin kızım. Şunu gözünü bağlayalım ha.
Yürüyeyim.
Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Cümleten Allah kabul etsin. Afiyet olsun. Haydi buyurun. Sor bakayım.
Allah kabul etsin.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Allah kabul etsin.
Ne oldu? Hayır uşağım ne ediyorsun sen ya? Görmüyor musun? Kötü örnek oluyorsun. Ya sonra bizim karılar da istiyor. Hem sen gidi yatsana aşağıya. Ne işin var senin burada? Hasta adamsın.
Biz de diyirik ama dinlemeyi ki Gültekin.
He vallahi. Zaten hepimiz hastaneden döndük bugün. Geçmiş olsuna gittik. Bir de baktık. Hasta yok.
Ama Cemil bizim uşağı iyi vuramamış. Silah kaçırmayı biliyor. Ama kullanmayı bilmiyor.
Biz santim santim ölçmüş. Kızı can çekişiyor ya. Tahir de can çekişsin istemiş diye duyduk.
Sübhanallah.
Rasim abi. Sen onun da çeneni santim santim ölçüp vuracağım ha. Naciye abla, kocanın ağzına hurma sok.
Ege ama Tahir ayakta. O kız komadan çıkamadı. Öldü, ölecek.
Medine'den getirtmiştim. Okumuş üflenmiş. Dilin tutulsun inşallah telgrafçı.
Amin.
Nefes, pide bitmiş biraz daha getir kuzum. Haydi.
Ya Tahir, sen zorlama kolunu.
Allah Allah. Zorla hasta edeceksin adamı ha.
Zorla. Ya bugün yukarıda bayılan ben miydim acaba? Yok Tahir. Bana telgraf Naciye muamelesi yapmasana.
Fesim. Senin pideyle susturduğuma şükret. Sus da.
Nerede kaldı pideler? Millet aç.
Al ve çık Esma.
Çıkma. Tahir, sen çıksana dışarı. İnsanlar dedikodu yapıyor zaten dışarıda. Hadi. Esma abla, konuşamadık seninle bir türlü. Ne oldu bu pedagog mevzusu?
Birkaç güne Yiğit'le konuşmaya gideceklermiş. Buraya da sosyal hizmetlerden gelecekler.
Bu duruşmada karar çıkar değil mi?
Çıkar bence.
Alacağız Yiğit'i değil mi?
Alacağız. Bütün koşullar bizden yana. Merak etme, tamam mı?
Sarma nasıl güzel gözüküyor.
Haydi, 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 haydi. Haydi hayırlı akşamlar, haydi.
Allah kalemi konağınızdan huzur eksik etmesin.
Hadi hocam gel seni bırakayım.
Hadi.
Gel hocam.
Gel
Hocam ben seni bırakayım. Gel hocam bırakırım ben seni.
Ne olmuş buraya? Mustafa abi.
Hayırdır Emrullah bu saatte? Ne oldu? Ne? Lan ne diyorsun? Tamam geliyorum haydi.
Mustafa ne oldu?
Ofisi dağıtmışlar.
Oy, ne bitmez çilemiz varmış.
Bir şey almışlar mı abi?
Ulan itiraf kasadaydı.
Ne? Hayır.
Tahir, sen hiçbir yere gelmiyorsun. Dangazlar haydi.
Ya Vedat itiraf aldıysa?
Bir daha seni umuduna sınamayacağım Nefes. Yiğit'i ve seni bırakıp göçüp gitmeye niyetim yok.
Vay anam vay, ula babanın düşmanını. Ula kim etti bunu gördünüz mü?
Yok patron görmedik. Gemide sahur dedik.
Mekanın içine s**mışlar resmen.
Vedat'ın işi mi bu?
İtiraf. Ulan çekil, çekil, çekil!
Abi itirafı aldılar deme sakın.
Lan oğlum.
Ha?
Almamışlar. Ha buraya dur.
Alo abi.
Söyle Fatih.
Hard disk kasada.
Her şey yolundaymış. Hiçbir şey alınmamış. Yavaş kız.
Çok acıdı mı? Özür dilerim.